İzmir ve Manisa'da Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu gerçekleştirildi. 70 bin tarihi eser ele geçirildi. Menemen Cumhuriyet Başsavcılığı'nın haklarında daha önce tarihi eser kaçakçılığından suç kayıtları bulunan kişilere yönelik soruşturması kapsamında 7 şüpheli İzmir Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından takip alındı. Zanlıların Menemen, Turgutlu ve Salihli'deki adreslerde tarihi eser sakladığını ve yurt dışına kaçırmaya hazırladığını belirleyen ekipler evlere düzenledikleri operasyonda bahçeye gömülmüş ve evdeki bölmelere gizlenmiş çok sayıda tarihi eser tespit etti. Aralarında heykelcilik, sikke ve çeşitli objelerin bulunduğu yaklaşık 70 bin parça eserle birlikte Lidyalılar dönemine ait elektron adı verilen 6 sikke ele geçirildi. 11 bin yıl öncesine ait olduğu değerlendirilen pişmiş topraktan vazonun da bulunduğu eserler arasında Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait çok sayıda eser bulundu. Operasyonda 7 şüpheli gözaltına alındı.